Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere börek tadında nefis bir pırasalı tarifim var. Pırasa sevmeyenlere dahi pırasayı sevdirecek, hem hazırlaması çok kolay, hem çok lezzetli hem de sağlıklı bir tarif. Umarım sizler de en kısa zamanda dener ve beğenirsiniz. Hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Tarifimin yapımında yarım kilo pırasa ve bir havuç kullandım. Malzemelerimi yıkadım, temizledim. Pırasalarımı dörde bölüp ince bir şekilde doğruyorum. Doğradığım malzemelerimi derin bir karıştırma kabına alıyorum. Bütün pırasalarımı doğradıktan sonra havucumu rendenin büyük kısmında rendeliyorum. Hazırladığım pırasa ve havucun üzerine iki yumurta, ben burada bir tanesini koyuyorum gördüğünüz gibi, diğerini unutmuştum. Birkaç malzeme sonra onu da ilave ettim. bir su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağı ya da sıvı yağı da kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı pul biber ve karabiber kullandım. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. iki su bardağı mısır unu ilave ediyorum. İsterseniz normal un da kullanabilirsiniz. Ben sebzelere mısır ununu daha çok yakıştırdığım için mısır unu kullanıyorum. Ve bir paket kabartma tozunu da ilave edip bütün malzemeler birbirine geçecek şekilde karıştırıyorum. Bu malzemelere ilaveten içerisine beyaz peynir ve kaşar peyniri de ilave edebilirsiniz. Ben çoğunlukla o şekilde yapıyorum. Ama şu an sizlere en sade haliyle göstermek istedim. Pırasalı harcım iyice karışınca yağlı kağıt sermiş olduğum dikdörtgen bir borcama alıyorum. Daha sonra bir kaşık yardımıyla bastırarak eşit bir şekilde dağıtıyorum. Hazır olan pırasalı harcımı önceden yüz seksen derecede ısıttığım fırınımda üzeri kabuk bağlayana kadar pişiriyorum.
Yaklaşık yarım saat sonra üzeri kabuk bağlayınca rendelemiş olduğum bir su bardağı kaşar peynirini üzerine gezdiriyorum. Ve tekrar fırına verip kaşarlar eriyip üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Yemeğimi fırından aldım. Yaklaşık bir kırk beş elli dakika arası toplamda pişirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. İlk sıcaklığının geçmesini bekledim beş dakika kadar. Şimdi dilimliyorum. Sizlere göstermek için bir dilimini tabağıma alıyorum. Dediğim gibi pırasa sevmeyenlerin dahi bayılarak yiyeceği bir tarif. Hem çok sağlıklı, hem çok lezzetli, hem de pratik bir tarif. Umarım sizler de bu güzel tarifi en kısa zamanda denersiniz ve beğenirsiniz. Bu arada tüm tariflerimde olduğu gibi kullandığım malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Yepyeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.